Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you,
Merhaba. Sopayla evde neler yapabiliriz? Yer egzersizi olarak neler yapabiliriz? Bir de ona bakalım. Bacaklarımı uzattım. Sopam göğüs hizasında. Diz çektim.
girl like yeah.
Uzandım. Nefes ver. Hafifçe arkaya dayandım.
Maybe you're taking a shot for the last time, yeah. Maybe I know that I'm maybe I know you're the one.
Nefes ver.
Maybe I'm thinking it's better if you drive. 'Cause girls like you run around with guys like me till sundown when I
Nefes al, ver.
like you, yeah, yeah. Girls like you love funny, yeah, me too. That I want when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like
Nefes ver. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
girl like I need a yeah, yeah.
Ve dik oturdum. Dizlerimi çektim. Ayaklar ve dizler kapalı. Nefes aldım. Nefes verdim ve bekledim. Sadece bekliyorum.
And I don't ever wear a suit and
Omurga dik. Nefes alıp veriyorum. Sadece bekliyorum. Nefes al ver. Karında ve bacaklarda yanma olacak.
drink, say
Nefes al ver. Ve öne geldim. Nefes aldım.
like that. Don't think I fit in at this.
Nefes ver geriye. Dayandım. Bekliyorum.
Everyone's got
Kamburlaşmayın. Dik durun. Nefes alıp verin. Nefes alıp verin. Nefes al ver. Karın yansın. Sakın bırakma. dört, üç, iki, bir. Öne geldim. Son kez yapacağım. Nefes aldım.
making me feel like maybe
Nefes verdim.
I can deal with the bad
Bekle. Nefes al ver. Burundan nefes aldım. Ağızdan verdim. Karın sıkı. Dizler kapalı. Nefes al ver. Nefes al ver.
anywhere, and you're making me feel like I'm
dört, üç, iki ve bir. Öne doğru geldim.
my baby. Yeah.
Ve dimdik oturdum. Şimdi bacakları öne uzattım. Şu şekilde. Kalça genişliği kadar açıp kürek çekeceğim. Ayaklarımı uzandım. Çektim. Uzandım.
Çektim.
Crazy 'cause I really don't better like that.
Nefes aldım.
Don't think we fit in at this party.
Verdim. Nefes aldım.
Everyone's got too much to say.
Verdim. Burundan aldım.
Yeah.
Ağızdan verdim nefesi. Burundan aldım.
But now you stay.
Ağızdan verdim. Ayaklarınızı havaya kaldırmamaya çalışın.
When I'm with my baby, all the bad things disappear.
Nefes aldım. Verdim.
Me feel like somebody.
Nefes aldım.
I can
Verdim. Burundan aldım.
when I'm with my baby,
Ağızdan verdim. Haydi gayret. Nefes ver. Sekiz.
as you just hold me near.
Yedi. Yine yirmi tane yapıyorum.
And you're making me feel like I'm somebody.
Altı.
I can deal with the bad when I'm with my baby.
Beş.
Yeah.
Dört. Üç. İki.
It's been so messed up here lately.
Bir de bıraktım.
Sure, he don't
Çok güzel. Şimdi sırt üstü yatalım.
oh, he love me, he love me,
Sırt üstü yattım. Yavaşça.
'Cause I love me, I love me, anyway.
Evet. Dizler bükülü. Kollarımı kaldırdım.
Gonna be alright, gonna be okay.
Yine karın çalışacağız. Belimi yere sabitledim. Belimin altındaki boşluğu kapattım. Nefes aldım.
Gonna be alright.
Verdim. Uzan. Nefes al.
It's gonna be a good, good life.
Ver.
I'm a mess, I'm a loser, I'm a user, I'm a mess for your love.
Nefes al. Ver.
I'm obsessed, I'm embarrassed, I don't trust no one around us. I'm a mess for your love.
Belimi yere itiyorum. Kalkarken
Nobody shows up unless I'm paying. Have a drink on me just to the feeling.
dört. Yine yirmi tane yapıyorum.
He don't love me, but
Üç.
'cause I love me, I love me, I love me myself anyway.
iki ve sıkıştırdım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dinlendim.
Everything's gonna be gonna be life. And everything's gonna be just fine.
Şimdi dizlerimi büktüm. Sopam göğüs hizasında. Nefes aldım. Verdim. Bacaklarımı olabildiğince gergin oluncaya dek yukarıya itiyorum. Nefes alıyorum.
I don't trust no one.
Veriyorum. Nefes aldım.
Verdim. Burundan aldım. Ağızdan verdim. Uzan. Nefes ver.
Everything's gonna be alright. Everything's gonna be just fine, just fine. It's gonna be a good, good life.
Yine yirmi tane yaptım.
I'm a loser, I'm a I'm a user, I'm a mess for you.
dört, üç, iki, bir de kal.
I'm in
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizi de yaptım ve bıraktım. Yine dizler bükülü, ayaklar yerde. Sopamı uç noktalarından tuttum. İki uç noktasından kollarımı kaldırdım. Nefes aldım. Diz çekerek mekik yapıyorum. Diz çektim. Nefes aldım.
I ain't worried about nothing.
Verdim.
I ain't worried about nada.
Nefes aldım.
Pretty impatient, girl,
Verdim.
put them in hours. Baby, make it harder. You're sending pic after picture, girl, give me fire. You know I'm always on
Devam et.
and you can stand these lights alone. Yeah, you don't need no explanation, 'cause baby, I'm the boss at home. I ain't gotta go to work, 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 work. But I gotta put in work, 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 work. I ain't gotta go to work, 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 work.
dört. Yine yirmi tane yaptım. üç, iki, kal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefes aldım ve verdim. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve biri de yaptım ve dinlendim.
Nothing but sheets
Evet. Ya, yavaşça kalkışlarımız hep yan dönerek. Evet, sopayla yerde yapabileceğimiz hareketlerden birkaç tane gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yeah, you don't need no.